Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bir bakalım. Dün bu trend çizgilerinden bahsetmiştim size. 4 saatlik bazda şu sarı çizginin kırıldığından söz ettim. Ve 37.500 hedef olabilir diye anlattık arkadaşlar. Hatta videonun kapak resmine de 37.500 gelecek mi diye yazdık. Dün arkadaşlar 37.480'lere kadar iğne attık. Oradan da düşüşe geçtik. Yani neredeyse nokta atışı hedefimiz geldi. Dün de dedim arkadaşlar, al sat al sat, al tut zamanı değil. Yani hedefe geldiğinde oradan satıp tekrar alttan alınabilirdi. Örnek vereyim. Şimdi ne durumdayız? 4 saat kapanış şu an geldi. Bilerek bekliyorum arkadaşlar. 4 saatlik kapanış gelsin de öyle video çekeyim diye. Tablo daha net ortaya çıkıyor. Evet, biz 4 saatlikte çok güzel görünüyoruz şu an Bitcoin'da. Bu kırmızı çizgiyi yeni çizdim. Nedir bu? Dün değinmedim arkadaşlar. Panik yapmayın diye değinmedim. Bazı kanallarda görmüşsünüzdür. Bir obo formasyonu var diye paylaşımlar yapıldı. Mesela şurası sol omuz, baş, sağ omuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu obo formasyonu. Ama ben pek sıcak bakmıyordum açıkçası. İşte bu obonun da boyun çizgisi bu kırmızı çizgi. Şu an ne görüyoruz? Kırmızı çizgi üzerinde 4 saatlik kapanışı yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani obo formasyonu varsa bile bozuldu. Yani bu obonun hedefi neydi? Örnek vereyim. Şöyle bir hedefi vardı. Şöyle çizelim. Burada kırıldı diyelim. Şöyle 31.000 dolar hedefi vardı obonun. Ama obo diye bir şey kalmadı. Yükseliş devam ediyor. Peki arkadaşlar nereye kadar devam edebilir? Yani şöyle bakınca bu grafiğe göre 38.700 dolar arkadaşlar o bölgeye gideceğini düşünüyorum. Bakın yani buradaki trend çizgisi kırılıyor. Kırmızı da kırılıyor. Geriye bir tek bu beyaz çizgi kalıyor. Hem de bu yeşil düşen çizgimiz var. İkisinin kesiştiği yer ise 38.600 arkadaşlar. Yani oralar önemli direnç. Oralara giderse bir geri çekilme görebiliriz. Yani dileyen oradan satar. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Hala düşüncelerim değişmedi. 40.700 üstünde gün kapatırsa o zaman uçuş beklerim Bitcoin'da. Bu olmadıkça sürekli düşme riski var. Yani ne yaparsın? Diyelim geldi oraya 38.550, 38.600 o bölgeye geldi diyelim. Oradan satarsın. 40.700 üstüne gün kapatmadıkça beklersin. Oranın da üzerinde gün kapatırsa tekrar alırsın. Çok basit. Yani yükselişte kar ettin diyelim. Karını geri vermemek için nakitte beklersin. Satış yaparsın. Nerede? 38.500 seviyelerinde. Ondan sonra da sabırla beklersin. Gün kapanışı pozitif gelirse tekrar alırsın. Bu kadar basit.
Yani birazcık üstten almış olursun ama sağlam almış olursun. Şimdi arkadaşlar destekler nere? Şöyle anlatayım. Şurada dibimiz var 4 saatlik bazda. Şöyle tam çizelim. Bir tutturamadık. 35.950 arkadaşlar. Oran altında 4 saat kapatmadıkça hedefimizde 38.500, 38.600 o bölge arkadaşlar. Hatta 650'lere kadar bile gidebilir, örnek vereyim. Yani o bölge hedefimizde duruyor. 35.950 altında 4 saat kapatmadıkça. Oranın altında kapanış gelirse ne olur? Bu sefer de bu sarı çizgiye düşer diye düşünüyorum. Öyle bir durumda da hedefimiz 34.000 dolar. Yani arkadaşlar bu grafiğe göre yorumlamam bu şekildedir. Biraz da hareketli ortalamalara bakalım. Bir de stokastiğe bakalım. Pardon arkadaşlar, bir detay var, ona da değineyim. Şöyle 4 saatlik Bollinger bandını açalım. Bakın ilk direncimiz 4 saatlik Bollinger üst bandıdır. Onun bulunduğu yer 37.750 seviyeleri. Yani oran minimum hedeftir arkadaşlar. Yani orayı kırarsa deminki verdiğim hedeflere gidebilir. Stokastik ne diyor? 4 saatlikte aşırı alım bölgesinde güzel, henüz sat vermemiş. Yani en azından 37.750 o bölgeye gideceğini düşünüyorum. Bir de hareketli ortalamalara bakalım, orada durum nedir? 4 saatlikte bütün ortalamaların üzerindeyiz. MA10 var, mavi ortalama. Bütün ortalamaları kesmiş, sadece MA21'i kesememiş arkadaşlar. Orayı da kesmesi lazım ki momentum daha da güçlensin. Yani bu grafikte aynı kapıya çıkıyor. Şöyle 35.950 altında 4 saat kapatırsa tehlikeli olur diyor bu grafikte. Günlükten bakalım. Günlükte arkadaşlar MA10'un altında kapattık. Şu an üzerine atmaya çalışıyoruz. Ama henüz teyit edilmedi. Gün kapatmadan tekrar altına giderse risk devam eder. <clears throat> Şimdilik MA21'den destek alıyoruz. Bu sarı ortalama. Şimdi teknik olarak arkadaşlar günlük MA21'in üzeri olumlu olur. Diğer taraftan da bizim buradaki son tepemiz var arkadaşlar. Biz burayı kırarsak, yani net söyleyeyim arkadaşlar, şu 40.700'ü kırarsak, üstünde gün kapatırsak o zaman sağlam hedeflerimiz olur. Şöyle anlatayım. Şu şekilde gidebiliriz yani.
Şöyle diyelim, böyle bir çizgimiz var. Şu şekilde bir hareket görebiliriz. Şöyle 60.000 dolarlara kadar bir hareket görebiliriz arkadaşlar. Eğer direnci kırarsak. 40.700 oranın üstünde gün kapatmamız lazım. Ondan sonra 60.000 dolar hedefimiz olur bana göre. Ama bu 40.700 üstünde gün kapatmadıkça da temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Yani olay basit. Aynen anlattığım gibi seviyeleri not edin, takip edin arkadaşlar. Hepsi çok güzel çalışacağını düşünüyorum. Günlükte stokastik ne durumda? Yani günlükte de aşırı satım bölgesine al vermeye hazırlanıyor. Ama bizim şu bölgeye girmemiz lazım arkadaşlar. Yani bu siyah bölgede takılırsa yani net bir al sinyali değildir. Şu pembe alana girerse o zaman daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi de haftalık Bollinger bandına bakalım. Burada durum ne? Dün de değindim. Bir daha değinelim. Bakın arkadaşlar, düşüş gelecekse bile önce haftalık Bollinger üst bandına iğne atarız biz genelde. Bakın oraya bir iğne gelirse o da 38.180 dolar civarı arkadaşlar. Yani 38.500'e de iğne gelebilir, 600'e de. Yani biraz üzerine atabilir, önemli değil. Ama en azından şöyle 38.000 dolara bir iğne atması lazım arkadaşlar. Haftayı da tekrardan üstünde kapatırsak Bollinger bandının, bir de günü de 40.700 üstünde kapatırsak o zaman arkadaşlar yükselişler tam gaz devam eder. Stokastik de tam bu pembe alana girmek üzereyken yönü yukarı çevirir. Yeni de momentum yakalarız ve yükselişe devam ederiz. Yani Bitcoin'ler bu şekilde arkadaşlar. Anlatılacak fazla bir şey yok. Bir günün sürpriz altcoin'una geleyim. O da BAT arkadaşlar. BAT'a değinelim biraz. Bakın arkadaşlar, BAT haftalık grafikte çok büyük daralmaya girdi. Görüyorsunuz. Yani böyle bir daralma yok. Uzun vade sepetimde var. Daha önce videolar attım. Yani BAT'ı ben uzun vadeye attım arkadaşlar. Pişman değilim. Kârdayım da. Yani bekliyorum. Yani bu normalde 4 saatlik veya günlük Bollinger bandı daralır ya hani. O zaman sert bir patlama bekleriz hani. Bu haftalık bir de arkadaşlar. Yani haftalıkta bir daralma var. Onu da geçtim. Aylıkta da bir daralma görüyoruz. <clears throat> Eğer biz boğa rallisi gelecekse, yaşayacaksak altcoin rallisi, o zaman bunun yukarı patlaması lazım. Yani bu daralmadan sonra yukarı patlarsa yani bence kimse tutamaz bu ürünü diye düşünüyorum. Kısa vade ne durumda? Şöyle Bollinger bandını kapatalım.
Bakın 4 saatlikte yükselen dipler yapmakta. Bu güzel. Günlükte ne yapıyor? Oraya bakalım. Yani günlükte de yükselen dipler yapıyor. Bura dip. Burası son dip. Yani arkadaşlar olumlu duruyor. 4 saatte bir daha gidelim. Yani bu ürün şuradaki dip altında 4 saat kapatmadıkça, yani 0.25 dolar altında 4 saat kapatmadıkça yön yukarı gibi duruyor. Son olarak şu direnci kırması lazım. Şu an orayı zorluyor zaten. Şöyle 0.30 dolar bölgesinin üzerine atması lazım. Bakın burada bir direnç yemiş. Burada yemiş, burada yemiş, burada yemiş, burada yemiş. Yani sürekli oradan satış yiyor arkadaşlar. Bu da ne anlama geliyor? Önemli direncimiz bura. Orayı kırarsa arkadaşlar yani sağlam bir yükseliş görebiliriz batta. Nereye gidebilir örnek vereyim. Şuraya gidebilir ilk etapta. Şöyle 32 oraya ilk hedef olur. Diğeri de 35. Son olarak da 40 arkadaşlar. Yani şunlar ara dirençtir. En üstteki sağlam dirençtir. Orayı da kırarsa bakın şu iğneler son kalemiz olur. 44. Arkadaşlar bunların hepsini kırdıktan sonra zaten kimse tutamaz bunu. Yani bunu alacaksın, bekleyeceksin. Hani görüyorsunuz altcoin'lerde 2x'ler, 3x'ler, 5x'ler havada uçuşuyor. Yani bunu alıp bekleyeceksin. Hemen ilk dirence geldiğinde satayım değil. Alacaksın. Şuradaki dip altında 4 saat kapatmadıkça bekleyeceksin. Nereydi ora? Bir bakalım. 4 saat diye alalım. Şurası. Zaten arkadaşlar görüyorsunuz. Burada direnç olarak çalışmış. Burada da dip olarak çalışmış. <clears throat> Yani 0.25 altında 4 saat kapatmadıkça alıp tutacaksın bu ürünü. Şimdi dominansa gelelim. Orada durum ne? <clears throat> Dominans çok zalim düşüyor arkadaşlar. Yani tam beklediğim gibi oldu. Bakın bu çizgileri ben cidden söylüyorum. En az 8 ay önce çizdim. Ve hepsi çok güzel çalışıyor. Kanal açtığımdan beri bu çizgileri takip ediyoruz arkadaşlar. Sarı kırılırsa kırmızıya gider dedik. Daha önce de pembe kırılırsa sarıya gider dedik. Bütün videolar duruyor arkadaşlar. Grafik tıkır tıkır çalışıyor. Bakın kırmızıya gittikten sonra da satışıyor. Şimdi sarıya düşmesi lazım. Sarı neresi? 64.98 arkadaşlar. Veya 65 o bölge. Yani oraya düşmesi lazım dominansın.
Ve arkadaşlar bu sarı da kırılırsa işte o zaman daha sert düşüşler görebiliriz dominansta ve altcoin rallisi zaten başlar. Ki ben başladığını düşünüyorum. Yani gelen hareketler normal hareketler değil arkadaşlar. Yani bildiğin altcoin rallisinin hareketlerini görüyoruz son zamanlarda. Bence bu düşüşü Ethereum sağlayacak arkadaşlar. Yani Ethereum'un yükselişiyle dominanslı sert bir geri çekilme bekliyorum. Ondan sonra da Total 2'yi açayım. Bu da altcoin market cap arkadaşlar. Şöyle haftalığa da alalım. Şu an biz 350 milyar dolardayız. Bizim 475 milyarın üzerine atmamız lazım. Niye? 475 milyar bizim rekor seviyemiz. İşte arkadaşlar Ethereum'u yükseltirlerse hızlı bir şekilde kırabilirler. Yani Ethereum'u yükseltmek için böyle 5 milyar dolar yetmiyor arkadaşlar. Şöyle 10 milyarlarca dolar lazım Ethereum'u uçurmak için. Ethereum'de de güzel bir görüntü var. Yani arkadaşlar Ethereum sayesinde hem dominans güzel düşebilir hem de Total 2 yani altcoin market cap'te sağlam yükselebilir. 475 milyar üzerinde hafta kapatırsak bu grafikte şöyle söyleyeyim arkadaşlar, asıl altcoin rallisi o zaman başlar. Bakın şöyle anlatayım size. İğneleri de açayım arkadaşlar. Yani çok gösterdik bu grafiği de kaçıranlar olmuştur. Bakın mesela 2014'te altcoin market cap'in zirvesi burasıydı. Daha sonra ne oldu? Düştü, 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 düştü. 2 sene sonra tekrardan eski yerine geldi. Burada bir çanak gibi bir şey yaptı. Rekor kırıldıktan sonra bakın ne oldu arkadaşlar. Yükselişlere bakın. Şimdi aynı senaryoyu bir daha görüyoruz. Çanak yaptı. Şöyle 3 sene falan çanağı tamamladı arkadaşlar. Bu çanak kırılırsa yani şuraya bakın neler olmuş. Burada aynısını beklemiyorum tabii, hani direktmen 60 trilyona çıkar yani, öyle bir şey beklemiyorum tabii ki. Ama en azından şu bölgelere gidebilir arkadaşlar. Şöyle 3 trilyon, 4 trilyon şaka gibi ama hani grafiğe göre diyorum. O seviyeleri görebiliriz. Yani şimdi şu var. Bunlar beklerken Bitcoin kafamı karıştırıyor arkadaşlar. Niye karıştırıyor? Tekrar açayım ben orayı. Aslında parçaları birleştirmeye çalışıyorum. Daha net bir sonuç ortaya çıksın diye. Şöyle günlüğe de alayım.
Yani arkadaşlar Bitcoin'de 40.700'ün kırılması şart. Yani altcoin market cap'e bakınca, dominansa bakınca bir altcoin rallisi gelecek. O net belli. Ama Bitcoin'de sakat durumlar var. 40.700 üstünde gün kapatırsak yani çok güzel olur arkadaşlar. Gerçekten hepimiz için en güzeli o olur. Altcoin'lerde daha güzel yükselişler görürüz. Yani nasıl diyeyim, eğer buradan Bitcoin ayıya girecekse, örnek vereyim. Yani ayı dediğim büyük ay piyasası değil, birkaç aylık bir süreç. O zaman bizim market cap ne durumda? Şöyle bakalım. 1 trilyon dolar bölgesindeyiz biz. Yani biz 1 trilyonla altcoin rallisi yaşayacağız. Yeterli mi? Yeterli değil tabii ki. Yani daha büyük parayla altcoin rallisi yaşarsak çok daha sert yükselişler görürüz. Yani şöyle, Bitcoin yükselişine devam ederse, 60 bin dolarlara giderse, ondan sonra altcoin rallisi gelirse o zaman çok şiddetli yükselirler arkadaşlar. O zaman 100x'leri görebiliriz bazı altcoin'lerde. Ama buradan ayıya girerse de o zaman 100x'ler yerine 5x'ler, 10x'ler bunları görebiliriz altcoin'lerde. Yani en hayırlısı bizim için Bitcoin'in yükselişe devam etmesi arkadaşlar. 40.700 üstünde gün kapatması lazım. Şöyle haftalığı alalım total market cap'te. Bakın arkadaşlar şimdi rekor da kırılmış burada. Bakın rekorumuz burası. 770 milyar dolar. Yani burada da aynı senaryoyu düşüneceksek, bakın şurada mesela çanak var. Şöyle kırıldıktan sonra yükselişe geçiyor. Demin altcoin market cap'i gösterdim size. Orada da bir çanak var. Henüz kırılmamış. Ama bu kırılmış arkadaşlar. Şimdi bunu da baz alırsak yani şöyle bir senaryo olur. Diyelim Bitcoin direnci kıramadı ve düştü. Bu sefer piyasa 770 milyara geri düşebilir. Bir retest yapabilir buraya. Öyle bir durum olabilir. Ama arkadaşlar şöyle anlatayım. 40.700 üstünde gün kapatırsak bence, bakın şu yeşil çizgiyi de çok önceleri çizdim ben. Hedefimiz ora olur. Yani en azından 3 trilyon dolara gideriz arkadaşlar market cap'te. Asıl altcoin rallisini o zaman görün derim. Yani kimse engel olamaz arkadaşlar. Ki ben altcoin rallisinin başladığını düşünüyorum. Bir tek Bitcoin'de kafa karışıklığı var. O da şunu diyor. Ya mini bir altcoin rallisi gelecek ya da Bitcoin direnci kıracak, çok daha büyüğü gelecek. Yani sabırla bekliyoruz arkadaşlar. Yani ben de bilemem tabii ne olacağını. Ama 40.700 üstüne gün kapatırsa çok güzel şeyler olur. Kapatmazsa da Bitcoin açısından güzel olmaz. Ama altcoin'lerde ben hala <clears throat> bir rally bekliyorum arkadaşlar. O düşüncelerim değişmedi. Neyse arkadaşlar, bugünlük diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.